Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni paylaşımlarla geldim sizler için. Yalı Çapkını dizisinden, dizi oyuncularının özel paylaşımlarından, yepyeni görüntülerinden, sette olan kamera arkası eğlenceli fotoğraflardan, paylaşımlardan, yeni bölümden olan yepyeni karelerden kanalımda paylaşmaya devam ediyorum. Sizler de paylaşımlardan memnun kaldıysanız kanalıma abone olup bildirimleri açık tutmayı, yorum yapmayı unutmayın. Kanalımı izlemede kalın, hoşça kalın.